Değerli kardeşlerim, Ramazan 3-10 zaman dilimi, Peygamber Efendimiz öyle tarif ediyor. Birinci 10 bitti, ikinci 10'un sonuna geldik. Nasip olursa Ramazan'ın sonlarına doğru artık yol alıyoruz. Rabbim ömür verirse inşallah. Ramazan'ı tamamlayıp Kadir Gecesi'ni idrak edip bayram sabahına ulaşan bahtiyarlardan olabilmeyi, daha nice bayramlara ulaşabilmeyi Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri nasip eylesin. İbadetlerimizi, oruçlarımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi cennetimize vesile eylesin inşallah. Reyyan cennetini hak eden bahtiyarlardan eylesin. Peki, geçen zamanın pişmanlıklarını yaşamamak gerek. Biraz pişmanlık üzerinden ve peygamber duaları üzerinden hasbihal edeceğiz inşallah. Geçen zamanın pişmanlıklarını yaşamamak gerek. Pişman olmak bir şey ifade etmiyor çünkü telafisi yok. Dünün pişmanlığını yaşayacağım mesela. Dünkü zamanı tekrar yaşayabiliyor muyuz? Bitti değil mi? Geri dönüşü yok. Dün sabahtan akşama kadarki süre bitti. Bir daha yaşanmayacak. Eğer değerlendirebilmişsek ne mutlu bize. Bahtiyarlardanız. Ama değilse gün gün ömürün bitmesi gibi Ramazan da bitiyor. Pişmanlıklarını yaşayacağımız konular olabilir. Yaşatmasın Rabbim. Peki. Şimdi şöyle ki <clears throat> bazen pişmanlıklarını yaşayacağımız, ahuvah ettiğimiz, keşke dediğimiz, keşke olmasaydı, keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim, keşke şunu yapsaydım. Yaptığımız hatadan, söylediğimiz yanlış sözden ders çıkarıp düzelir ve düzeltirsek keşkelerin bir anlamı var. Keşkeler o zaman bir anlam ifade ediyor. Keşkenin anlamsız olduğu, fayda vermediği zamanlar var. Şimdi buraya kulak verin. Bakalım bizde de bu keşkelerin fayda etmediği zaman dilimlerini yaşayan yaşantımız mı var? Ya da Rahman'ın istediği istikamette bir hayat mı yaşıyoruz? Bakalım. <clears throat> Ölüm meleği başımıza belirecek ve diyeceğiz ki Mü'minun suresi 99 ve 100. ayet-i kerimelerde beni geriye gönder. Geride bıraktığım hayatımda salih ameller işlerim belki diyeceğiz. Hani bir fırsat ver, salih amel işleyelim, yani namaz kılalım, sadaka verelim, işte iyilik yapalım, insanlara yardım edelim vesaire. Beni geriye gönder, belki geri kalan ömrümde iyilikler yaparım. Ama geçti. Geçti artık. Geriye dönüş yok. Mü'minun suresi bunu söylüyor bize. Bu an keşkenin bir faydası olmaz. Eğer keşke demeyecek bir hayat yaşamamışsak. Başka, kıyametin kopmasıyla haktan sapmış kişinin ellerini ısırarak keşke peygamberle birlikte aynı yolda olsaydım Keşke filancayı kendime dost edinmeseydim. Furkan suresi 27 ve 28. ayetler. Keşke peygamberle aynı yolda olsaydım diyeceğiz. Keşke filancayı dost edinmeseydim diyeceğiz. Yani bizim dost edindiğimiz kişiler eğer bizi peygamber çizgisinden dışarı çıkarıyorsa, bizi peygamber çizgisinde tutmuyorsa şayet, hesap günü diyeceğiz ki keşke falancayı dost edinmeseydim. O zaman edinmeseydim. Orada yok telafisi, orada faydası yok bu pişmanlığın. Bu söylenecek keşkenin orada geçerliliği yok. Keşke filancayı dost edinmeseydim. Orada faydası yok. Burada edinmeseydim. Edinme, hala fırsatın var. Falancayı dost edinme. Eğer seni peygamber çizgisinin dışına sevk ediyorsa dost edinme. Eğer şu an dostunsa onu da hak yola davet et. Değilse arana mesafe koymayı unutma. Üzüm üzüme baka baka kararacak çünkü. Seni hak yolun dışına çıkaracak çünkü. Keşke peygamberi dost edinseydim, peygamberin yolundan gitseydim diyeceğiz. Hesap günü keşke fayda etmeyecek. Müslümanlar, bu dünyada amel var, hesap yok. Hesap verilmeyecek bu dünyada. Bu dünyada hesap yok. Amel var, hesap yok. Yarın hesap gününde hesap var, amel yok. 2 rekat namaz kılamayacaksınız. Kefeninizin cebinden elinizi uzatıp 2 lira tasaddukta, sadakada bulunamayacaksınız. Bir yetimin başını okşayamayacaksınız. Toprağın altına girdiğinizde artık tercihler bizim elimizde olmayacak. Keşkeler burada geçerli. Başka hangi keşke fayda vermez? Bakalım Mülk suresi, hani hepimizin bildiği Tebareke diye bildiğimiz sure var ya, Mülk suresi 7 ve 10. ayetlerde Allah bize öğretiyor ki cehennem uğultuyla kaynayıp öfkesinden çatlayacakmış bir hale gelmişken kaynayacak fokur fokur. Cehennem öyle uğuldayacak ki, öyle uğuldayacak ki cehennem, biz diyeceğiz ki keşke bize gelen uyarıcıyı dinleseydik, aklımızı kullansaydık, şimdi bu alevli cehennemin mahkumları arasında olmayacaktık. Bu alevli cehennemin mahkumları arasında olmayacaktık. Olmasaydık, keşke bize gelen uyarıcıyı dinleseydik. Dinleseydik ya, bu dünyada keşkenin çaresi var. Şu an fırsatı var. Sorulacak hesap gününde size Allah'ı ve peygamberi anlatan gelmedi mi? Sizi uyarıda bulunan gelmedi mi? Siz kulak vermediniz mi ona? Size Allah'ın peygamberinin öğrettikleri anlatılmadı mı? Kur'an ne diyor anlatılmadı mı size? Sorulur hesap gününde.
Ve o gün keşke bize gelen uyarıcıya kulak verseydik demek, o keşke fayda vermiyor işte. Fayda vermeyen keşkelerden birisi de orası. Keşke kulak verseydik. Evet verseydik. Ama o keşkeyi burada söylemek mesela, orada değil. Başka? Nebe suresi 38 ve 40. ayetler bize diyor ki şu keşke de fayda vermeyecek. Keşke şöyle olsaydı diyoruz ya. Şu keşke fayda vermeyecek orada. Hangisiymiş bakalım. Ruh ve meleklerin saf saf durup Rahman'ın izin verdiklerinden başkasının konuşamayacağı, konuşanın da doğru söyleyeceği günde ya leyteni küntü turaba diyenlerin keşkesi fayda vermeyecek. Keşke toprak olaydım diyeceğiz. İnşallah gerek kalmaz. Ama o keşke fayda vermeyecek. Keşke toprak olaydım diyeceğiz. Hazreti Ebu Bekir de Allah-u Alem der ki bir gün duasında keşke Ebu Bekir sayfası hiç açılmasaydı. Keşke Ebu Bekir diye bir defter işlenmeseydi. Ben ağaçtaki dal olsaydım, yaprak olsaydım da amellerle muhatap olmasaydım. Derdine Müslümanlar, derdine, derdi amelleri hakkıyla eda edememenin kaygısı. Yaratılış gayesinin hakkını verememenin kaygısı. Bizdeki gibi yemek az tuzlu mu oldu, çok limonlu mu oldu? Yağ mı fazla, şekeri mi eksik? Bizim gayelerimiz biraz başka değil mi? Efendim bu akşam davetteydim de biraz yağ fazla kaçmış. Geçen gün davetteydim, tuzu biraz az olmuş. İftarını açmak için ot, basıp geçtiğimiz ot var ya, ot. İftarını açmak için ot bulamıyorlar şu an Gazze'de. Binaların moloz yığınları altında kalmış hepsi. İftar için ot bulacaklar, başka bir şey değil. Sarma, dolma, gözleme, borak, börek vesaire yemeyecekler. Bir ot bulacaklar, ayağımızı basıp geçtiğimiz ot var ya, onunla iftar edecekler, o da yok. Bulabilirlerse çamurlu suyla iftarlarını açıyorlar. Yemeğin çok mu tuzlu oldu, az mı limonlu oldu? Kaç çeşit sofradan kalktık geldik şimdi Allah-u Alem hepimiz. Hepimiz için geçerli. Kaç çeşit iftar sofrasından kalktık da geldik. Burun kıvırdık değil mi? Efendim ya yağı biraz fazla oldu galiba. Limonu biraz eksik mi oldu, ne oldu? Kaç çeşitten kalktığımızın sayısını bilmiyoruz değil mi? Rabbim şükrünü eda edememekten muhafaza eylesin. Başka, en son dedik ki ruhların, meleklerin saf saf dizildiği gün, Rahman'ın müsaade ettiklerinden gayrısının konuşamayacağı gün, konuşanın da mutlaka doğru konuşacağı gün, ya leyteni küntü turaba diyeceklerin keşkesi fayda vermeyecek. Keşke toprak olaydım ya Rabbi.
Hazreti Ebu Bekir'in niyazında olduğu üzere, keşke Ebu Bekir diye bir sayfa açılmasaydı. Ağaçtaki dal olsaydım keşke. Ebu Bekir amelle muhatap olmasaydı diyor ya. Rabbim amel defterimizi sağımızda alan bahtiyarlardan olmayı nasip etsin. Başka? <clears throat> Peygamber Efendimizin bir ifadesi var. Hani dedik ya pişmanlıklarımızı azaltmak gerek günden güne. Değilse ömür azalıyor zaten. Allah dostlarından birisi der ki, her gün ömrü azaldığı halde dünyalık metaı, dünyalık malı, serveti, imkanı o an ne anlarsanız. Her gün, gün gün ömrü azaldığı halde dünyalık malım artıyor diye sevinen cahillerden olmamak gerek diyor. Ya Rabbi o gafillerden muhafaza eyle bizi diyor. Her gün malım, ömrüm gün gün azalacak. Buz satıcısının öğrettiği şekliyle yani. Seslenir ya. Bir Kayseri bölgesine gidenlerimiz varsa bilirler. Evvelce Erciyes'in tepesinden kar erimezdi. Şehre kar getirip satarlardı. Buz getirip satarlardı. Yazın ortasında serin, serin serin. Buz satarlardı. Fakat öyle sıcağı ne olur? Eğer buzu hemen satamazsa erir biter değil mi? Satıcı bağırır. Tellak edasıyla bağırır, tellal edasıyla der ki, sermayesi her an azalmakta olana acıyın insanlar. Malımı alın, sermayesi her an, her saat azalmakta olana acıyın der buz satıcısı. Niye böyle bir nidada bulunur? Öğlen oldu, sıcak fazla. Az daha dursa bu güneşten eriyip gidecek. Şu an satsa bir dünya para kazanacak, sermayesi o. Çok kazanacak. Yazın ortasında buz gibi kar. Hemen satabilirse para kazanacak ama eğer 1-2 saat daha satamazsa eriyip bitecek sermayesi. Elde var sıfır. Ömrümüz buz satıcısının elindeki buzlar gibi Müslümanlar. Her an ömrümüz azalmakta iken, ömür sermayemiz azalmakta iken, hala günahlarına acımayan, yani kendisine acımayan, hani kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayeti var ya, esasen bunu anlatıyor bize. Şu an işlediğiniz günahlar yarın sizin azap çekmenize sebep olacak. Kendi kendinizi atmayın tehlikeye, bunu öğretiyor bize. Pişmanlıkları azaltmak gerek Müslümanlar. Der ki alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Buyurur ki, her ölen pişman olacak. Enteresan değil mi? Her ölen pişman olacak. Allah Allah. Hadi çok günah işleyen pişman oldu. Pişman olmak zorunda. Başka geçer akçe yok çünkü. Kızım kalk kıl namazını demeyesin babam Muhammed Mustafa'dır diyen peygamberimiz var değil mi Aleyhisselatü Vesselam? Babam Muhammed Mustafa'dır diye güvenmeyesin. Kalk kıl namazını. Başının çaresine bak, kendini kurtarmaya bak. Öyle diyordu değil mi? Pişman olmak gerek hatalara. Ama Peygamber Efendimiz enteresan bir ifadede bulunuyor. Diyor ki, her ölen pişman olur. Herkes pişman olacak. Sübhanallah. Hadi günahı çok olan pişman oldu. Ömrünü ibadat-ı taatle yaratılış gayesine uygun geçirmeye çalışan niye pişman olacak? Sorarlar Peygamberimize, ya Resulallah, nedendir acaba pişmanlığı? Neden pişman olacak herkes? Hani günahkarı anladık. Diğerleri nedendir pişmanlığı ya Resulallah? Peygamberimizin cevabına dikkat ediniz. Her ölen pişman olur. Eğer inkarcıysa, Rabbim bizleri ve nesillerimizi muhafaza eylesin. Eğer inkarcıysa neden inkarından vazgeçip iman etmedim diye pişman olur? Orada o pişmanlığın faydası yok. Allah muhafaza. Eğer mümin birisi ise, iman ehli birisi ise neden daha fazla salih amel işlemedim diye pişman olur. Her ölen pişman olur Müslümanlar. Peygamber Efendimiz öğretiyor. Rabbim pişmanlıklarımızı ziyadeleştirmesin. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri yarınlarımızı dünlerimizden daha hayırlı ve bereketli eylesin. Yaratılış gayemize göre hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ne güzel bir zaman dilimindeyiz değil mi? İkinci onda bitmek üzere. Ramazan artık yarıyı devirdik. Hızla ilerliyor. Aynen ömrün hızla ilerlemesi gibi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra, imanımızı ikrar ettikten sonra içini salih amellerle tezyin edip güzel ahlakla doldurmak gerek Müslümanlar. İyi Müslüman olmak, iyi insan olmak gerek Müslümanlar. <clears throat> Peygamber Efendimizin bize öğrettiği dualar var. Bunların en üstünü Seyyidül İstiğfar diye geçer. Özet olarak paylaşayım, aklımızda kalsın, beraberce duayı yapalım, tamamlayalım. Seyyidül İstiğfar duasını. Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki, kim gönülden inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek Seyyidül İstiğfar duasını gündüz yaparsa, akşam olmadan önce ölürse şayet iman üzere ölür.
Kim bu duayı akşam yaparsa şayet, gündüz olmadan önce ölürse iman üzere ölür. Müjdenin büyüklüğünü görüyor musunuz? Hocam ezan okundu mu? <clears throat> Olabildiğince özet gitmeye çalışıyoruz, en azından duayı paylaşalım. Kim akşam okursa sabah olmadan ölecek olursa iman üzere ölür. Duanın seyyidül istiğfar, duaların efendisi, duaların en büyüğü. Bilmek gerek kıymetini. Kim sabah okuduysa akşam olmadan önce ölecek olursa iman üzere ölür. Ben söyleyeyim, tekrar ederim Müslümanlar. Beraber söyleyelim. <clears throat> Allahümme ente Rabbi.
Allahümme ente Rabbi.
Söyleyebildiğiniz kadar siz de eşlik etmeye çalışınız. Neden mi? Hiç değilse bu gece vadesi yetecek olanımız olan varsa, belki ben, belki sen. Bu gece vadesi yetecek olanımız varsa sabah olmadan önce öleceksek şayet iman üzere öleceğimizi Peygamberimiz müjdeliyor inşallah. Allahümme ente Rabbi.
Allahümme ente Rabbi.
La ilahe illa ente.
La ilahe illa ente.
Halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu
Halakteni. Ve ma sana'tu.
ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zembi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Anlamını söyleyelim, tamamlayalım. Bu aslında uzun uzun anlatılacak bir vaaz konusu olan bir dua ama hiç değilse telaffuzunu beraberce söylemiş olduk. Akşam inanarak söyleyen kişi sabah olmadan önce ölecek olursa iman üzere ölür. Sabah söyleyen kişi akşam olmadan önce ölecek olursa, vade Allah'a ait değil mi? Bilmiyoruz ne zaman öleceğimizi. Akşam olmadan önce ölecek olursa iman üzere ölür diye tarif ediyor sevgili Peygamberimiz Buhari hadisinde. Anlamı şu: Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık ilah yoktur ya Rabbi. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ya Rabbi. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım.
İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınıyorum ya Rabbi. Günahlarımı itiraf ediyorum ya Rabbi. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anıyorum ya Rabbi. Günahımı itiraf ediyorum ya Rabbi. Beni affeyle. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur ya Rabbi. Rabbim Seyyidül İstiğfar hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine geçmiş bütün günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Reyyan cennetini hak edip doğrudan cennete giden bahtiyarlardan olmamızı nasip eylesin. Nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Bizleri ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaye gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.